Arkadaşlar merhabalar. Malum hani e, yaklaşık bir on gündür kanala her gün bir tane fizik sorusu çözüp atmaya çalışıyordum. Bunu bugün bunun biraz dışına çıkacağım. Bugün e, Özdebir'in Türkiye Geneli e, A Y T sorularını çözüp atacağım. Yarın da kısmet olursa da e, T Y T sorularını çözüp atmayı planlıyorum. E, ara ara bu şekilde Türkiye genellerinin hani soru çözümlerini atmaya çalışacağım. E, gene takipte kalırsanız hani e, bir, e, buradan da dinlemiş olursunuz. Şimdi A Y T sorularına baktığım zaman Özdebir'in A Y T sorularını açıkçası ben beğendim. Hani e, çok işlem gerektirmiyor ama e, bilmeniz gereken esas noktalara dokundukları bir hani e, soru dağılımı olmuş. E, on ikinci ikinci dönem konuları da yok. Hani e, şu an için sadece on, on ikinci sınıfın e, birinci dönem konularına kadar, hani birinci dönem sonundaki konulara kadar e, soru sorma gereği duymuş ama hani e, ilerleyen süreçte yine e, diğer konulardan da soru sormuş olacağını düşünüyorum. Şimdi A kitapçığından birinci sorudan başlayacağız arkadaşlar. Birinci soru bir manyetik kuvvet sorusu. Yani sağ el kural sorusu. E, sağ el kuralında mantık neydi gençler? Yani şu şekilde çalışıyorduk. Hani e, baş parmak akım, bakın baş parmak akım, dört parmak arkadaşlar neydi? Haliyle manyetik alan ve avuç içi arkadaşlar otomatikman neyi gösteriyordu? Hani kuvvetin yönünü gösteriyordu. Yani sağ el kuralını buna göre uygulamış oluyorduk. E, dolayısıyla sen bir nolu telde sağ el kuralını uyguladığın zaman kuvvetin sağa doğru, hani bana göre e, ki varılan e, soruya göre sağa doğru, bize göre sola doğru hani etki edeceğini. Diğerinde ise arkadaşlar hani so, e, sola doğru etki edeceğini göstermiş oluyorsunuz. Ama üçüncü şekilde ise arkadaşlar yukarı doğru bir manyetik kuvvet hani oluşturacağını söyleyebiliriz sağ kuralını uyguladığımız zaman. Dolayısıyla cevap ne olacak arkadaşlar? Edirne olarak gelmiş olacak. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar hatırlayın, sürtünmesiz bir eğik düzlemde ivme ifadeniz A eşittir G çarpı sinüs alfa değil miydi? Yani senin ivmen arkadaşlar kütleye bağlı değildi. E madem öyle burada iki parçalı bir eğik düzlem var. İşte şuradan birinci eğik düzlemimiz, bu da ikinci eğik düzlemimiz. Dolayısıyla bunların eğim açıları farklı. E, eğim açıları farklıysa ivmeleri de farklı olacak. Şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Senin eğik düzlemde cismin harekete başladığı zaman eğik düzlemin başından sonuna kadar aynı ivmeyle hızlanırsınız. E hal böyleyken arkadaşlar senin alfan teta'dan daha büyükse ikinci eğik düzlemde ivmeniz ilk eğik düzleme göre daha büyük. Üçüncü eğik hani yatay düzleme geldiğinizde ise arkadaşlar sıfır. Yani senin için burada ivme ne olacak arkadaşlar? Sıfır olarak gelmiş olacak.
İlk iki soru bu şekildeydi arkadaşlar. Hani e, hemen üçüncü soruya geçeceğiz. Önce bir ekranımızı e, temizleyelim. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Hop, bir dakika. Şöyle çarpıp geçelim. Yanlış mı yere geldik? İkinci soru, üçüncü soru. Evet. Bakın arkadaşlar, bir bağıl hareket sorusu. Şimdi bağıl harekette formül neydi arkadaşlar? V bağıl. Yaza gelemedik. Bakın V bağıl. Şöyle. V gözlenen eksi V gözlemci. Bizim bağıl hareket formülümüz buydu arkadaşlar. Ve burada dikkat edin arkadaşlar. Cemre, Tarık ve Ahmet. Hani dört kişilik bir öğrenci grubu halay çekiyor ya da ne yapıyor arkadaşlar? Halk oyunlarını oynuyorlar. Ve artı Y, hani artı yönde sabit bir hızla ne yapıyorlar arkadaşlar? İlerliyorlar. Öğretmen ise bunları ne yapıyor arkadaşlar? Hani durduğu yerden izliyor. Şimdi olay şu. Eğer bağıl harekette arkadaşlar hareket halindeki iki cisim birbirlerini duruyor görüyorlarsa bunlar aynı yönde aynı hızla gitmek zorundalar. Dolayısıyla birinci öncülümüz nedir arkadaşlar? Ahmet Cemre'yi duruyormuş gibi görür diyor. Doğru. İkinci öncüle baktık. Tarık öğretmeni artı yönde gidiyormuş gibi görüyor diyor. Arkadaşlar Tarık artı Y yönünde, yani artı yönde ilerliyor. Öğretmen ise yerinde duruyor. Dolayısıyla Tarık'la öğretmen arasındaki mesafe gittikçe artıyor. Yani, e, biz bağıl harekette şunu biliyoruz. Gözlemci kendi hızını aslında sıfır kabul edip bütün hareketi gözlemlediği kişinin yaptığını sanıyor. E, hal böyle olduğuna göre Tarık artı y yönünde giderek aslında öğretmenin eksi y yönünde gittiğini ifade etmeye çalışması gerekiyor. Dolayısıyla burada yön hatası var. Öğretmen Cemre'yi eksi yönde gidiyormuş gibi görür diyor. Hayır, öğretmen duruyor arkadaşlar. Hani durduğu yerden Cemre'ye bakıyor. E, Cemre, Tarık, Ahmet bunlar artı yönde ilerliyor. Dolayısıyla hani bu da yanlış olarak geldi. Cevabımız Adana olarak gelmiş oldu arkadaşlar. E, geldik şuraya arkadaşlar. Hani dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda arkadaşlar bir paralel levha sorusu. Bir pile bağlanmış bir levhamız var. Levhanın arasında K ve L noktaları verilmiş. E, bildiğiniz elektrik alan sorusu. Şimdi biz elektrik alanı nasıl çözüyorduk arkadaşlar? E eşittir V bölü D. Ve levhalar arasındaki her noktada elektrik alan değerinizin aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla K noktasında ve L noktasında elektrik alan değerleriniz aynı olacak. Bu bir. E, potansiyele bakalım. Potansiyelde ise mantığımız şöyle çalışıyordu. Rengi değiştireceğim. Bir dakika. Maviyle çalışalım. Senin potansiyelin, atıyorum pil potansiyelin otuz volt olsun. Bu otuz voltu artı levhanın tamamını görürsün. Eksi levhada ise giderek hani azaldığını ve sıfırlandığını gözlemlersin. Dolayısıyla hani artı levhadan eksi levhaya gittikçe arkadaşlar senin potansiyelin azalır. E bakıyorum artı levhaya yakın olan K, dolayısıyla K'nın potansiyeli L'den nedir arkadaşlar? Daha büyük olarak gelmiş olacak. Dolayısıyla cevabımız yine Adana olarak gelebilecek arkadaşlar.
E, devam ettik arkadaşlar. Bir itme momentum sorusu. Şimdi Cihan arkadaşlar aynı hızlarla hani e, duvara ne yapıyor arkadaşlar? Çarpıyor. Birinde kollarını kapalı bir şekilde çarparken diğerinde nedir arkadaşlar? Kollarını açık bir şekilde çarpıyor. Ve her ikisinde de duruyor. Yani senin hani itmen, bakın arkadaşlar senin itmen ne olacak? Momentum değişimine eşit olacak. E, momentum değişimin her iki durumda da aynı. Dolayısıyla itmen de her iki durumda aynı olacak mı? E, bu durumda şimdi itmeler eşit. Dolayısıyla şurada A C eşit olabilir. Hani olabilir, cevap olabilir. Şimdi kuvvete bakacağız. Şimdi itme için formülümüz ne arkadaşlar? Kuvvet eşittir F çarpı T değil mi? Şimdi senin itmen arkadaşlar her iki durumda aynı. E, bu durumda kuvveti kıyaslarken zamanla ters ilişkili. Zaman artarsa kuvvet azalır. Zaman azalırsa kuvvet artar. E sana burada zamanı vermiş. Diyor ki T bir küçüktür T iki. E madem öyle kuvvet F bir F ikiden ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olmuş olacak. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Ceyhan olarak gelmiş oldu. Föydeki arkadaşlar en çok beğendiğim sorulardan biri kondansatör sorusuydu. Altıncı soru. Bir elektroşok cihazından bahsediyor. Malum kondansatör denen alet arkadaşlar neydi? Yük depolamaya yarayan bir devre elemanı. Ve kondansatörün büyüklüğünü bulurken hani şu şekilde epsilon A bölü D'den faydalanırdık. Yani kondansatörün sığacı yani sığası potansiyele ya da yüke bağlı değil. Hani bir direnç gibi dışarıdan bağlanıyor. E dışarıdan bağlandığı için hani potansiyelin ya da yükün değişmesi hani kondansatörü değiştirmeyecek. E madem öyle birinci öncüle bakalım şimdi. Bakın hani birinci öncüle bakmadan önce kondansatörle ilgili formüllerimizi hatırlayalım. Bakın Q eşittir C V. Bir de enerji için kullandığımız formül neydi arkadaşlar? bir bölü iki Q V ya da kondansatörle C'li bir formül yazalım. bir bölü iki C V kareydi. Bunlar bizim kondansatördeki kullandığımız hani e, devre elemanları ya da formüllerimiz. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar elektroşok cihazında pilin potansiyel farkı artarsa sığacın sığası artar diyor. Bakın arkadaşlar Q eşittir C V mi? Sen V'yi arttırdığında C sabit. Dolayısıyla yük artar. Dolayısıyla birinci öncül gitti. Elektroşok cihazındaki sığası, hani elektroşok cihazında sığası daha büyük tam dolu bir sığaç kullanılırsa hastanın vücuduna gelen enerji artar. Evet, şurada formülümüz var. Bakın ikinci öncül için bir bölü iki C V kare dediğinizde enerji buna eşit değil mi? Sen C'yi arttırırsan E de artmayacak. Dolayısıyla doğru. Üçüncü öncülde elektroşok cihazına depolanmış enerjinin hastanın vücuduna verilmesiyle birlikte sığaçta depolanan yük azalmaya başlar. Evet. Sen elektroşok cihazıyla arkadaşlar yük transferi yapıyorsun. Dolayısıyla elektroşok cihazını boşaltıyorsun. Hani Mantığı en azından bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla cevap ne olacak arkadaşlar? Edirne olarak gelmiş olacak. Bakın arkadaşlar hani ilk altı soruda doğru düzgün işlem yok aslında. Sadece formülleri vermişler. Yani formülleri, soruları vermişler. Biz formülleri yazıp yorumluyoruz. Sayısal bir işlem şu ana kadar hiç yapmadım gördüğünüz gibi. Ve sınav hani verilen Özdebir A Y T sınavı tam sınav formatında ilerliyor. Hani bu anlamda değerli aslında. Peki hani hemen diğer sayfamıza geçelim. Ops, bir dakika. Evet, yedinci soru. Bu da beğendiğim soruların başında geldi. Şimdi arkadaşlar yedinci soru kuvvet dengesi sorusu aslında. Ama dikkat edin yatayda değil. Yani bir sayfa düzleminde iki yükü koyup araya bir tane de yük atmıyorsunuz. Düşey düzlemde arkadaşlar, bakın düşey düzlemde sen düşeydeki hat üzerinden yani D doğrultusu üzerinden bir yük bırakıyorsun. Ve yükü bıraktıktan sonra yük hangi noktalarda dengede kalabilir diye soruyor. Şimdi bakıyorum verilen yükler artı Q'ya artı Q. Yani bunlar bırakılan artı yüke ne yapacak arkadaşlar? Aynı miktar eğer D doğrultusundan ilerliyorsa eşit miktarda ne yapacak? Elektriksel kuvveti uygulayacak. E sen aşağı doğru düşerken mesela K'yı alırsak K'da şuraya ne diyelim? Y diyelim. Şuraya X diyelim. X yükünün buna uyguladığı elektriksel kuvvet şu yöndeyken Y yükünün hani K'daki yüke etki eden elektriksel kuvveti yine aynı yönde. Şimdi ben niye demin söyledim hani yatay düzlemde değil de düşey düzlemde diye? İşte mantık burada başlıyor. Çünkü senin aşağı doğru aynı zamanda ağırlığın var. Bu cismin aşağı doğru düşmesini sağlayan şey ağırlık. E, kuvvetler bu şekilde olduğunda dengede kalabilir mi? Evet, kalabilir. Dolayısıyla K hani dengede kalabiliyor. M'ye baktığınızda arkadaşlar N'de ise rengi değiştirelim. Maviyle yapalım. Bakın arkadaşlar N'de baktığınız zaman şimdi X, Y'nin uyguladığı elektriksel kuvvet bu yönde. F Y. X'in uyguladığı elektriksel kuvvet bu yönde. F X. E aşağı doğru ağırlık var. G. E bunların dengede kalması durumu söz konusu değil ki. Dolayısıyla N'nin dengede kalması imkansız. Şimdi L'ye baktık. Biraz silelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle N, L'yi yapacağım. L'de ise arkadaşlar dikkat edin. Şimdi buraya X yükü, buraya Y yükü demiştik değil mi? Dikkat edin arkadaşlar. Hani L noktası Y'ye daha yakın olduğu için daha büyük bir elektriksel kuvvete maruz kalacaktır. E aynı şekilde hani X'in de buna itme kuvveti uygulayacağını biliyoruz. Ama şu sistemde arkadaşlar dengede kalma olayı çok fazla gerçekleşmeyecek. Dolayısıyla cisim K noktasında dengede, L noktasında kalmayacak ve N noktasında yine nedir arkadaşlar? Dengede kalmayacak. Dolayısıyla cevabımız Adana olarak gelmiş olacak. Peki geldik sekizinci soruya. Bir atış sorusu.
Arkadaşlar şimdi eğik atış hareketi yapan iki tane e, hareketimiz var. Biri belli bir yükseklikten eğik atış hareketi yaparken diğeri yer düzleminden eğik atış hareketi yapacak. Her ikisinin açıları aynı, hızları aynı. E, baktığınız zaman bu ikisinin temel farkı nerede başlayacak? Havada kalma süreleriyle. Hani üst taraftaki yani H yüksekliğinden atılan cismin havada kalma süresi daha fazla. Dolayısıyla bunun menzili ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacak. Hani şu cismin menzili ise şöyle olmuş olacak. Dolayısıyla baktığınız zaman cisimlerin hareket yörüngesindeki her noktada ivmeler eşittir diyor. Evet, yerçekim ivmesi arkadaşlar. Her noktada yerçekim ivmesi etki etmeyecek. Doğru. Her iki cisim kendi yörüngesindeki maksimum yüksekliği aynı anda çıkar. Evet. Düşey hızları aynı değil mi arkadaşlar? Çünkü aynı hızda ve aynı açıyla atılmışlar. Dolayısıyla düşey hızları da eşit. Dolayısıyla aynı yüksekliğe çıkma süreleri ne olacak? Aynı olacak. Lakin şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar cisimler aynı noktada yere düşmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olarak gelmiş olacak. Geldik bir kütle merkezi sorusuna. dokuzuncu soru. Şimdi dokuzda arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sistem bir çember ve aslı şeklinde asılı bir sistemden bahsediyorsun. E, bu sistemin bu şekilde dengede kalabilmesi için senin kütle merkezin arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim düşey çizgi üzerinde bir yerdedir. E, çemberin kütle merkezi burada, aslının kütle merkezi ise tam olarak burada olduğunu düşünebiliriz. E, bakıyorum şimdi soruya. Çemberin kütle merkezi çizginin solundadır. Çok güzel. Doğru. Aslının kütle merkezi düşey çizginin sağındadır. Evet. Doğru. Aslı ile çemberin ortak kütle merkezi O noktasından geçen düşey doğrultu üzerindedir. Yani şu kırmızı çizgi üzerinde bir yerdedir. Dolayısıyla hatta biraz daha ileri gidersem eğer türdeş bir çubuk ve aslı da türdeş bir e, cisim olarak düşünürsek şu noktada bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru olarak gelir. Cevap da ne olacak arkadaşlar? Edirne olarak yorumlayabiliriz. Geldik arkadaşlar hani onuncu soruya. Ee, yazdıysanız ben bir silip hani e, şuraları en azından biraz temizleyip hani soruyu biraz daha boşa çıkarmaya çalışayım. Bakın arkadaşlar bize diyor ki soruda maviyle hatta biraz değişik bir renkle çalışalım. Şununla çalışalım. Sol el parmağınızda bakın O noktasında sol el parmağınızın uyguladığı kuvvet şu yönde. F sol diyelim. Sağ elinizle uyguladığınız kuvvet şu yönde. F sağ diyelim. Bir de topun ağırlığı var. Aşağı doğru G var. Şimdi senden istenen işlem bunların dengede olduğu. Yani başlangıçta bunlar dengede. Sonra diyor ki ben parmaklarımla uyguladığım kuvveti arttırıyorum. Bakın parmaklarımla uyguladığım kuvveti arttırıyorum. E arttırdığımda sistem şurada dengedeyken her ikisini eşit miktarda arttırıyorum değil mi? Şöyle olacak mı? Bakın iki kuvveti arttırıyorum. Ben bunları ucuca eklersem, bakın ucuca ekleyelim yeşille.
F sağ kuvvetin ucuna solu ekle ilave ettim. Benim ağırlığım da şu yönde olmayacak mı? Dikkat edin arkadaşlar. Bileşkeniz şöyle oldu mu? Yani bir nevi e, ne, ne, hangi yönde diyebiliriz? Kuzeybatı yönünde olduğunu söyleyebilir miyiz? E burada iki nolu yön kuzeybatı yönünde mi? Dolayısıyla benim bileşkem ne olacak arkadaşlar? Kuzeybatı olarak gelmiş olacak. Yani cevabımız bol olarak gelir. Anlaştık mı? Hani biraz vektörel toplama çıkarma şeklinde düşünebilirsiniz olayı. Rahatlıkla çıkan bir işlem olarak karşımızda bulunuyor. Peki. Temizleyip diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Ops, geçemedik. Özür diliyorum. Evet. Temizleyelim. Okey. Şimdi geldik buraya. Şimdi arkadaşlar gene bir atış aynı zamanda çembersel hareketle birleştirilmiş bir sorumuz var. Dikkat edin arkadaşlar. Çembersel hareket yapan bir sistemde ivme devamlı ne tarafa doğru? Merkeze doğru. Dolayısıyla senin K noktasındaki, bakın K noktasındaki e, ivmeniz ne tarafa doğru olacak arkadaşlar? İçe doğru. L noktasında içe doğru, M noktasında içe doğru, N noktasında içe doğru. Bize diyor ki şekildeki taş, şekil ikideki taş yukarı doğru atıldığında burada gerçekleşen ivme ile şekil birdeki ivme hani hangi ikisi nedir arkadaşlar? Aynı ivmeye sahiptir diye soruyor. Aynı ivme olabilir mi diye soruyor. Arkadaşlar şekil ikide A iki diyelim buraya. İvmeniz yer çekimi ivmesi değil mi? Yani aşağıya doğru. Yani sadece yönden bile soruyu çözebilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? L noktası olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani burada bir ihtimal var. Hani A'nın G'ye eşit olma ihtimali var. E, dolayısıyla cevabımız sadece ne olacak? Bol olarak gelmiş olacak. Tamamdır. Geldik on ikiye. Yine bir nedir arkadaşlar? Hani e, açısal momentum, çem, hani, e, çembersel hareketin e, benzeri bir soru olmuş. Ne diyor bize soruda arkadaşlar? Kütlesi M, yarıçapı R olan tekerlek. Balataya temas etmediği ilk durumda şekilde gösterildiği gibi kütle merkezinden geçen düşey doğrultulu, doğrultulu mil etrafında yatay düzlemde sabit açısal hızla dönmektedir diyor. Açısal hız sorusu mu? E bizim açısal hızımız arkadaşlar hani L, I çarpı omega mı? Bakın şimdi soruya. Diyor ki balataya dik uygulanan F kuvvetiyle balatanın tekerleğe sürtmesi sağlanırsa tekerleğe ait. Gittikçe yavaşlayacak mı? E dolayısıyla hani dönme kinetik enerjin giderek azalacak. Azalır. E giderek yavaş dönecek, yani açısal hızın azalır. Ama eylemsizlik momentin azalır mı? Senin eylemsizlik momentin kütleye ve yarıçapa bağlı değil mi? Kuvvet uyguladığında bunlar değişmiyor ki. Burası sabit. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Hani iki ve üç olarak Denizli öncülünü söyleyebilirsiniz. Geldik buraya arkadaşlar. Bakın geldik buraya. Şimdi on üçüncü soruda arkadaşlar gezegenlerin hareketi söz konusu. Gezegenlerin hareketinde ne diyor arkadaşlar? Kepler yasalarından bahsetmiş. Hatırlayın hani e, neydi? Gezegenlerin periyotlarıyla yarıçaplarının hani ortalamasının hani bir noktadan sonra oranladığınız zaman arkadaşlar sabit olduğunu söylüyorduk. T küp bölü R kare yasasıydı. Hani e, hal böyleyken arkadaşlar sen X uydusuyla Y uydusunu aynı gezegenin etrafına döndürürken periyotlarının aynı olduğunu söylüyorsan o zaman ortalama yarıçaplarının da aynı olduğundan bahsetmen gerekir. E senin X'in yarıçap ortalaması, bakın R X'in yarıçap ortalaması nedir? dokuz R artı R bölü iki. beş R gelecek mi? E o zaman Y uydusunun da ortalama yarıçapının beş R olması lazım ki hani periyotlar aynı iken yarıçap oranlarının da aynı olması gerekiyor. Peki geldik on dördüncü soruya. Şimdi burada ne var arkadaşlar? İndüksiyon akımı var. Diyor ki bir çember var manyetik alan içerisinde. üç tane öncül vermiş. İşte üç tane zaman dilimi vermiş. K zamanı, L zamanı ve N zamanı. Şimdi bizim indüksiyon için oluşan E M K'mız eksi delta phi bölü, bakın delta phi bölü delta T değil miydi? Formülümüz bu. Bu durumda K zaman aralığında saat ibresinin dönme yönünde, yani senin çemberin bu, saat yönünde bir akım oluşuyorsa, e, biz çemberde oluşan hani akımın yarattığı manyetik alanı sağ kuralı buluyorduk yine. Dört parmağınız hani e, akımın dönme yönü, baş parmağınız neyi gösteriyordu arkadaşlar? Manyetik alanı gösteriyor. E, bu durumda burada oluşacak olan manyetik alan içe doğru. Bakın, çarpı şeklinde bir manyetik alanımız var. Yazamadık yalan. Durun bakalım arkadaşlar. Şurayı bir sileyim. Biraz daha büyük bir çember çizelim. Bakın arkadaşlar. Sileyim. Bakın. Şöyle K zaman aralığında sen madem saat yönünde bir akımdan bahsediyorsan içe doğru ne var arkadaşlar? Bir manyetik alan var. E senin dış manyetik alanın zaten içe doğru. E otomatikman bunun oluşabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Hani K zaman aralığında halka içinde manyetik akın azalmış olması lazım ki indüksiyon akım bunu dengelemeye çalışmış. Dolayısıyla doğru. L zaman aralığında sıfırdır diyor. Hani o zaman L zaman aralığında sıfırsa E M K'nın sıfır olması gerekmez mi? Dolayısıyla bu da doğru. N zaman aralığında dikkat edin arkadaşlar. Saat ibresinin dönme yönünün tersinde oluşmuş. E senin N zaman diliminde saat ibresinin tersinde oluşuyorsa akımın, o zaman dışa doğru bir manyetik alan var demektir. E dışa doğru manyetik alan hani akının arttığı anlamına gelir. Akı nasıl artar arkadaşlar? Ya B'yi arttırırsın ya da alanı arttırırsın. E senin sıcaklığı arttırdığın zaman alan yani çember genleşir mi? Genleşir. Yani alan artar. Dolayısıyla bu da doğru olarak gelmiş olacak. Cevabımız da Edirne olarak çıkar.
Arkadaşlar hani e, güzel bir dağılımdı. Biraz dikkatli olan öğrenci, hani e, biraz da A Y T ile ilgili çalışmaya başlayan öğrenci çok rahat onun üstünde netler çıkartır. Dikkat etmenizi ama şiddetle tavsiye ediyorum çünkü hani e, dikkatsizlikten inanılmaz derecede soru kaçırıyorsunuz. Soruları tam okumaya özen gösterin. Ben bazı soruları okumadan direkt çözme başladım ama hani daha öncesinden bakıp hani e, soruların nasıl sorulduğuna inceledikten sonra çözmeye başladığım için hani e, kaynaklı, zaman kaybetmeyeyim diye kaynaklı. Çünkü süre uzadıkça hani e, videoları izleme e, oranınız da düşüyor. Hani olabildiği kadar kısa kısa işinize gelecek olan hani e, bilgileri vermeye çalıştım. E, İnşallah faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin.